Sevgili kardeşlerim, kendi içimize döneceğimiz, kendi özümüzü bir muhasebeye çekeceğimiz ve gönül heybemize hisseler dolduracağımız bir kıssayı paylaşacağım. Hayatın içinden bir öykü var. Hikayemize geçmeden önce sizlerden videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı istiyorum. Lütfen unutmayın. Hikmet, belediyeye ait ekmek fabrikasında çalışan bir işçiydi. İşine çok dikkat eder, vazifesini ihmal etmemeye çalışır, kazancının helal olmasını isterdi. Fabrikayı hemen her akşam en geç o terk ederdi. Belediyenin ekmeği biraz daha ucuz olduğu için halk çok rağbet ediyordu. Kocaman fırının içini ara sıra temizlemek ihtiyacı oluyordu. Onu da genellikle Hikmet yapardı. Ramazan bayramının son günüydü. Ertesi gün ekmek çıkarılacaktı. Hikmet temizlik yapmak için fabrikaya gitti. İçeri girip dış kapıyı kilitledi. Işıkları yaktı. Fırının kapağını açıp içine girdi. Gerekli temizliği yaptıktan sonra evine gidecekti. Sabaha karşı dörde doğru gelen işçiler, onlar da gelir gelmez elektrikle çalışan fırının düğmelerini açacak. Onlar hamuru yoğup yoğurup ekmekleri hazır edene kadar da fırın güzelce ısınmış olacaktı. Hikmet temizliğe dalıp gitmişti. Bir taraftan da böyle kendine yakıştırdığı şeyleri mırıldanıyor, türkü söylüyordu. Tam o saatlerde fırının genç ustalarından biri olan Cengiz fabrikaya geldi. Kirlenmiş olan beyaz önlüğünü almak için uğramıştı. O akşam yıkattırıp ertesi gün temiz temiz giymeyi düşünüyordu. Dış kapıyı açtığında hayret dedi. Baktı ki ışıklar yanıyor. Elektrikler açık unutulmuş diye mırıldandı. Gitti, önlüğünü aldı. Fırının önünden geçerken açık duran fırın kapağını şöyle eliyle itekledi. Çıkarken de ışıkları söndürdü çıktı. Elektriklerin sönmesiyle Hikmet hemen fırının kapağına koştu fakat heyhat, kapak üzerine kilitlenmiş. Var gücüyle bağırmaya başladı. Fırının kapağını yumrukladı, çırpınmaya başladı ama fayda vermiyordu. Sesini kimseye duyurması mümkün olmuyordu. Birden tüyleri diken diken oldu. Dehşete kapıldı. Uzun müddet kendine gelemedi. Birazcık sakinleşince saatine baktı. Saat yirmi üç sıfır beş. Yaklaşık beş saati kalmıştı. Bir an ölümle burun buruna gelmişti. Önce terlediğini hissedecek, sonra bunalacak, sıcaklık yavaş yavaş sürekli artacak, artacak, vücudundaki yağlar erimeye başlayacak, etler kızaracak ve daha bütün bunlar olmaya başlamadan belki de o kalpten gidecekti.
Belki de çıldıracak, kafayı yiyecekti. Çılgın çılgın gülecekti. Ha, en güzeli oydu. Bir delirebilseydi düşüncenin kezzap gibi yakıcılığından kurtulacaktı. Fırından yeni çıkan ekmekleri eline alınca parmaklarında duyduğu o yanık acısı aklına geldi. Sadece o kadarı yanığın o ilk safhası bile değildi ama hemen elinden bırakırdı. Şimdi ekmekler gibi kendisi pişecekti. Birkaç gün önceydi. İşçiler acıkmışlar, küçük tüpün üstünde yemek pişirmişlerdi. Bir ara tüpün kızgın demirine değmişti eli de hemen nasıl kabarmış, su toplamıştı. Sızladıkça sızlamıştı. Sadece iki parmağın acısına dayanamamış, soğuk suyun içinde tutmuştu elini. Ya şimdi yanan iki parmak ucu değil, bütün vücudu olacaktı. Gözlerinin önünde filmlerde yanan adamlar canlandı. Kendi hali daha zordu. Bir anda yanmak değildi bu çünkü. Adım adım, hissede hissede, terleyerek, çıldırarak, dövüne dövüne. İçerisinin birden ısındığını hissetti. Kapıyı kapatan her kimse fırını da yakmış mıydı yoksa? Bu hararet böyle sürekli niçin artıyordu? Aman Allah'ım, beklenen an ne çabuk gelmişti. Saatine baktı, saat gecenin biri olmuştu. Nasıl geçmişti iki saat? Zaman su gibi akıp geçmişti. Bir ömür gibi. Elleriyle duvarlara, demirlere dokundu. Yok canım dedi. Korkusundan fırının yanmaya başladığını zannetmişti. Demirler soğuktu işte. Biraz sakinleşti. Evini düşündü. Hanımı, oğlu merak ediyor olmalıydı. Hanımını sahi niçin azarlamıştı? Çıkarken. Hayat arkadaşına karşı daha nazik, daha hürmetli olmalı değil miydi? Ya çocuğu, keşke dövmeseydi onu o gün. Onlardan da mesul olduğu için onların da hesabını verecekti Allah'a. Keşke hanımının dediğini yapsaydı. Hanımı ona hikmet demişti. Hadi beraber namaza başlayalım demişti de Hikmet hele biraz yaşlanalım da başlarız hatun demişti. Sanki sonrasında bütün bir ömrün hesabını vermeyecek, sadece ihtiyarlığın hesabını verecekti. Niçin sanki, niçin fırına gelirken camiye girmemişti? Müezzin gönlünün derinliklerinden geldiği gibi güzel bir sesle yatsı namazına davet etmişti onu.
Allah'ın büyüklüğünü, kurtuluşun onun yolunda olduğunu haykırmıştı. Hiç değilse ölmeden evvel son vaktin namazını kılmış olacaktı. Belki Rabbi o son vakit hürmetine affeder, diğerlerinin hesabını sormazdı. Ah, ahmak kafam, ah dedi. Halbuki beş vakit namaz kılan bir insanın hali ne güzeldi. Kıldığı bir vakit muhakkak onun eda ettiği son vakit olacaktı. Rabbinin huzuruna secdesiz bir alınla çıkmayacaktı. Öyle olmayı ne kadar da isterdi. Ya oğlu yedi yaşına girmişti. Bir baba olarak onun üstüne başına yiyip içtiğine dikkat ettiği kadar manevi eğitimine niçin dikkat etmemişti? Daha o yaşta her tip pisliğin televizyon ekranlarından üstüne sıçramasına nasıl da razı olmuştu? Çocuğuna Allah'ını, peygamberini niçin sevdirememişti? Aklı çocukluğuna gitti. Gençliğine uğradı. Tek tek dolaştı o günleri. O günlerden elinde sadece pişmanlık veren, utandıran günahlar kalmıştı. En ince teferruatına kadar bütün günahları aklına geldi. Demek bütün bu tespit edilen şeylerin hesabını verecekti. Aklına bir fikir geldi. Fırının içinde teyemmüm edip namaz kılmak. Ama toprak yoktu. Yine de ellerini fırının içinde yere vurarak teyemmüm aldı. Namaza durdu. Her şeyin bitip tükendiği noktada başka kime dayanabilirdi ki? Aslında her namazda öyle hissetmeliydi. Kendisini hayatında ilk defa Rabbi ile konuşuyor gibi hissetti. Alemlerin Rabbine hamd etmeyi, ona dayanmayı, ondan yardım dilemeyi, dost doğru olmayı ilk defa böylesine anlıyordu. Bütün benliğiyle secde etti. Eksiksiz, yüce, merhametli sensin. Acizliğini iliklerine kadar duyuverdi. Rabbinden gelmişti ve işte ona dönüyordu. Ah, dönüşün ona olduğunu hiç unutmamış olsaydı. Yoruldukça oturdu, tevbe etti. Estağfurullah çekti. Nasıl da daracık yere sıkışıp kalmıştı. Fırında olduğunu hatırladıkça vücudunu ateşler basıyordu. Cengiz ise çoktan evine gidip yatmıştı. Gece bir ara yataktan sıçrayıp uyandı. Saatine baktı. Saat üçü çeyrek geçiyor. Bir rüya görmüştü. Arkadaşı Hikmet fırının içinde alev alev yanıyor. Cengiz, Cengiz diye bas bas bağırıyordu. Nasıl bu rüyaydı böyle bu? Nasıl bir rüyaydı?
Birden aklına geldi. Olamaz dedi. Yoksa fırının kapağını Hikmet'in üzerine mi kapattım ben dedi. Hemen üstünü giyinip sokağa fırladı. Hiç durmadan koştu, koştu, koştu. Gece işçileri henüz gelmemişti. Kapıyı açtı, ışıkları yaktı. Hemen fırının kapağına doğru koştu, koştu, koştu. İçeri seslendi. Hikmet, Hikmet diye bağırıyor. İçinden ses gelmiyordu. Birkaç defa bağırdı. Hikmet ağlaya ağlaya namaz kılıyordu. Öyle dalmıştı ki isminin söylediğini duyunca irkildi. Olamazdı. Yanlış duyuyor. Hayal görüyordu. Fakat yine duydu. Birisi adını söylüyordu. Hikmet diyordu. Hem de fırının ışığı yanmıştı. Selam verdikten sonra kapağa doğru yürüdü. Karşısında Cengiz'i gördü. Fırından çıktı ama Cengiz bir anda hortlak görmüşçesine irkildi. Korkuyla kimsin sen dedi. Hikmet'in Cengiz'e sarılmak için uzanan kolları boş kalmıştı. Hikmet hala ağlıyordu. Ne demek sen kimsin? Hikmet'im işte, görmüyor musun dedi. Dün akşam temizlemek için girmiştim. Biri üzerime fırının kapağını kapattı dedi. Olamaz diyordu Hikmet. Cengiz, sen Hikmet değilsin diyordu. Hikmet ilk önceleri Cengiz'in bu hareketine bir anlam veremedi. Nasıl olur böyle söyler diye, nasıl olur da mesai arkadaşını tanıyamaz diye birden aklına şimşek çaktı. Hemen aynaya doğru koştu, kendine baktı. Hayır, bu yüz, bu saçlar kendisinin olamazdı. Kırışmış ellerini solmuş yüzüne, bembeyaz saçlarına götürdü. Evet evet, Cengiz bir gecede ihtiyarlamıştı. Bir gecede ihtiyarlamıştı. Hıçkırıklarla sarsılıyordu. Bir daha aynaya bakamadı. Kendisinden kendisi bile korkmuştu. Yanmanın ne demek olduğunu bilse kim bilir bir gecede ne kadar insan ihtiyarlayacaktı. Yarın denilecek kadar kısa bir süre sonra yanma ihtimali bu kadar hafife alınabilir miydi? Başı ellerinin arasında kala kaldı. Siz kardeşlerim, Hikmet'in yerinde siz olsaydınız fırından çıkınca sahi siz ne yapardınız? Yorumlara yazın, beraber okuyalım. Allah'a emanet olun.